Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Erkan Meric nereye gitmiş? Erkan Meric'in bu fotoğrafları magazinde çok konuşuldu. Erkan Meric eski bir uçağın yanında fotoğrafı çektirmiş ve arkadaşlar bunu ise fanlarıyla paylaşmış. Fanlar ise Erkan Meric'in nereye gittiğini çok merak etmişler ve onların arasında bazı fikir ayrılıkları yaranmış. Ee, her bir fanı bir yerlere, yani farklı farklı yerlere gittiğini söylemişler. Erkan Meric ise hiçbir e, açıklama yapmamış, yani nereye gittiğini henüz paylaşmamış. Arkadaşlar, fakat Erkan Meric'in bu samimi içten görüntüleri fanlar tarafından çok sevilmiş. Ve fanlar ona çok değer veriyorlar. Erkan Meriç de bunu biliyor. Eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.